Tamamdır, her şeyi kağıt üzerinden planladım. Aleyna ile beraber muhteşem bir bakkal satın aldık ve o bakkala çok güzel şeyler yapacağız. Tamam, hemen Aleyna'nın yanına gideyim. Ay çok güzel bakkal oldu ya. Her şey var, her şey. Tık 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 tık.
Geldim, geldim.
Kapıdayım. Neredesin? Evde yok musun?
Gel.
Heh, sonunda ya.
Hoş geldin, hoş geldin Ece. Geç buyur.
Ay hoş bulduk, hoş bulduk.
Gel, gel.
Hemen şöyle oturayım.
Ne yaptın?
Planlamaları yapıyorum. Hemen şu çizeyim şuraya.
Ha, gel Ece gel. Şurada otur gel. Ben de sana bilgisayarda yaptığım planlamaları anlatırım.
Ha, oturayım. Ay tamam tamam.
Ece, heh, ya seninle ortak olduğuma gerçekten hala inanamıyorum ya.
Hemen şöyle geçeyim. Efendim.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım ve yeni bakkalımızı yenilediğimiz için de çok heyecanlıyım ya. Çok heyecanlıyım Ece.
Ben çok heyecanlıyım. Tamam, neler yaptın anlat hadi.
Heh. Ece ben şimdi yeni bakkalımız için gereken alışverişleri yaptım. Çünkü biliyorsun eski markette çok eksikler vardı. Biz orayı büyütüyoruz ya.
Evet.
Yeni yeni raflar, yeni yeni raflar aldım.
Evet evet.
Yeni yeni reyonlar olacağı için hepsinin siparişini verdim. Sen ne yaptın?
Ben de bakkalımızın şeyini çizdim. Ondan sonra şöyle yapayım. Çizdiğim zaman eşyaları nereye koyacağımızı, fiyatlarını tekrardan değiştirdim.
Hı. Evet. Hı hı.
Bir elma artık yani 2 kuruş değil. Bir elma artık 5 lira falan kilosuna göre.
A!
Ondan sonra deterjan falan eklettim.
Tamam. Gel, gel, gel. Şöyle müsait bir yere gel arkadaşım. Evet. Hı hı.
Ondan sonra bak böyle şeyler çizdim. Sonra etçi, kasapçı, sonra orada ekmekçi falan onları da ayarladım.
O!
Her şey güzel.
Evet Ece, bunlar için bir de ilan vermek lazım arkadaşım.
Tamam.
Şimdi biz tek başımıza yetişemezsek bir eleman ilanı verelim.
Evet evet. Bir gün sonra açılacak.
Evet, tamam. Şimdi gidelim kontrol edelim mi son neler yapmışlar?
Tamam. Hadi gidelim. Bence de gidip kontrol edelim.
Hani bu Orçun'un dedesi vardı ya, Orçun'un dedesi.
Gel.
Onu çağırmıştık inşaat işleri için.
Evet evet.
Ay inşallah güzel yapmıştır.
Evet.
Tam istediğimiz gibi yapmıştır. Daha yarın öbür güne yetişmez diyordu ama biz artık duyurduk 2 gün sonra açılacak diye.
İnşallah inşallah.
Bitmesi lazım artık işlerin.
Evet. Aa baksana çalışmalar var orada.
A!
Hemen şöyle bakkala gidelim.
Devam ediyor hâlâ. Dur yavaş. Tamam.
Hey! Stop stop stop.
Ha, dur diyor.
Sen kime stop çekiyorsun?
Tamam.
Tamam.
Durduk, durduk. Ece tabii, go.
Merhaba hanımefendi. Tamam.
Böyle çalışmalı yerlere şapkasız giremez miyiz?
Gidebiliriz. Tamam. Go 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 go.
Ece şapkasız giremezsiniz, tehlikeli diyor.
Ya ben buranın satın alanı müdürüyüm.
Ana!
Bir dakika, ben şu anda girmek istiyorum. Hey stop, dur dur dur. Dede dede dur dur.
Tamam. Orçun'un dedesi hop hop.
Hey stop dur. Heh.
Heh. Merhaba dede,
Ay merhaba, kolay
Ne oluyor, ne oluyor?
merhaba.
gelsin.
Ama kolay gelsin.
Ay ne olmuş <laughs> size ya?
Dede. <chuckles> Dede çok çalıştın galiba.
Aa, ne yazıyor burada?
Heh. Allah.
İnşaatlar çekilin lan şuradan mı?
Ya, yok bir şey yazmıyor orada.
Allah. Burada daha devam ediyor.
<laughs>
Ece gel gel. Yeni market zamanı.
Yahoo! Yeni market zamanı.
Yehu.
Market artık 2 kat daha büyük. Ayrıca 965 tane <laughs> alana bir bedava. <laughs> Bu fırsat kaçmaz.
Bu fırsat kaçmaz.
Çok uğraştık.
<chuckles> Ay Orçun dede tam istediğimiz gibi yazmışsın.
<laughs> Ay. Orçun dedeciğim, ben her şeyi ayarladım.
Aynen öyle.
Artık burayı ben. Yani sen böyle her şeyini bitirmen gerekiyor artık.
Evet.
Yani ben bekleyemem.
Tamam o zaman bunları da kaldıralım.
Orçun dede. Orçun dede sen şu iş aracınla şu kumları mumları artık çakılları kaldır.
Evet. Burayı kırmam lazım.
Allah bu taşları da.
İçeriye şey koymam lazım.
Orçun dede şu şey torununa söyle, Bilge torunun var ya, o da şuradaki aletle şunları kaldırsın teker teker. Değil mi Ece?
Hadi Aleyna'cığım.
Biz taşıyamayız.
Evet evet bak şimdi ben buranın satın alanıyım.
Tamam.
Sen de benim arkadaşımsın, ortağımsın. Bu yüzden beraber çalışmamız lazım. Şimdi burayı kırmama yardım edeceksin.
Tamam. Oh oh.
Hadi çekicini al.
Tamam.
Tok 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 tok.
Ece. Ece dikkat et ne diyecektim?
Efendim.
Sırtın şeyine gelmesin. Bak kafamızda falan şapka mapka da yok. Dikkat et. Hah, bunu kırdı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yukarı doğru kaldır. Kaldır Ece biraz kaldır. Heh. Ben tutayım çekeyim.
Tok tok tok.
Tamam mı?
Tamam.
Heh.
Tok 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 tok.
Allah. Orçun dede bir şey koydum buraya.
Ha şuralara da tuk
Heh.
Heh, tamam.
tuk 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 tuk. Takı tuk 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 tuk.
İşte içerisi gözükmeye başladı.
Tuk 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 tuk.
Tamam.
<chuckles>
Oh be.
Ha şu tarafları da tuk tuk.
Ay.
Ya ya
Orçun dede.
Ne kadar çok varmış.
Şurayı açalım, ondan sonra şu çekici sana veriyorum, sen açarsın öbür tarafları.
Bir şey diyeceğim. Yanlışlıkla ışıkları dünden açık unutmuşuz. Çok fazla fatura gelecek ama benim suçum değil bu.
Ay.
Ay tamam tamam hadi gel Aleyna'cığım.
Neyse artık ya.
Ya da dedeciğim sen gel al dedeciğim şu çekici, al sen şeyleri yap, biz hemen planlamamıza yapalım.
Ha? Bu neden bana bir balta verdin anlamadım ki.
Evet.
Ya çekiç o, bunları kıracaksın şuradaki şeyleri.
Orçun dede şu pencerelerin önündekileri bunları kaldıracaksın Orçun dede.
Ha.
Tamam mı?
Ha tamam şimdi gel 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 ortak gel, bak planlamama göre bu taraf aynı resmini çizmiştim.
Ondan sonra evet. Geliyorum. Geliyorum.
Evet çikolataları değiştirdik tamam. Bu taraf tamam.
Tamam.
Her şey tam mı?
Ece şu bölümden bahsedelim.
2, 4.
Bak bu bölümü biz çizdik, biz yaptık gerçekten de.
Evet.
Bu bölüm yeni. Hiçbir yerde markette yoktu. Fırın bölümü.
Evet mükemmel.
İyi oldu mu sence? Sence iyi satış yapar mıyız?
Bence çok güzel oldu. Bence evet yani şöyle içecekler.
Orçun dedeye bir soralım mı?
Tamam.
Orçun dede.
Orçun dede sen buradan satış yapar mıydın?
Bir şey soracağım.
Ben burada
Hayır, Orçun gelsin. Orçun'a söylesin. Yarın Orçun gelsin başlasın.
Aa evet.
Ha?
Bence de.
Olur mu?
Orçun'u mu arayayım şimdi?
Ya evet evet.
Evet, yarın gelsin bize yardıma işe başlasın. Olur mu?
He, tamam anladım. Yani sizinle iş yapacak. İnşaat mi?
Evet ya evet evet. Hadi sen koş Orçun'u çağır.
İnşaat işi değil Orçun amca. Normal bakkal işi. Olmaz mı?
Ay bu da yani yaşlı Aleyna.
He, bakkalda ekmek mi satın alacak?
Ya hayır hayır.
Ha.
<chuckles>
Orçun'u çağır sen bize, Orçun'u. Gel biz de devam edelim Aleyna.
Sen Orçun'u çağır. Evet Ece. Dede evet evet.
Orçun'u size çağırmamı istiyorsunuz.
Muzlar, elmalar.
Vallahi bu adam bu inşaatı nasıl bitirdi Ece? Bu kafayla hiç anlamadım vallahi, değil mi?
Ay evet ben de.
<chuckles> Heh.
Aa bak bu tarafta böyle şeyler var. Sandviç eşyaları.
Şarküteri.
Evet.
Şarküteri bölümü.
Tamam.
Peynirler. Ece her şeyi aldık değil mi?
Tamam. Depomuz da hazır mı?
Bak sonra.
Tamam depomuz da hazır. Depoda her şey var mı?
Ya malzemelerimiz çok az bence.
2, 3. Tamam.
Biraz daha sipariş edelim. Ne dersin?
Bence de. Bence de ya her an bitebilir.
Heh.
Çünkü bu market bir anda bayağı ünlü olacak. Kasap tamam. Buraya da tik çizeyim.
Kasap da çok iyi oldu.
Süt tamam.
Tamam. Evet.
Deterjan bölümü veya öbür şeyler tamam.
Heh, deterjan bölümü. Raflar.
Ben geldim
Ana.
Orçun sen kısaldın
dedem.
Dedem çağırmış ya.
Ana!
Ne oldu sormayın ya.
Orçun bak şuradan bir süt iç gel.
Aa, ne oldu sana?
Bak süt iç uzarsın gel. Süt var burada gel.
Ya
Gel.
Evet Orçun, süt iç.
içerim içerim tamam. Ne olduğunu söyleyeyim.
Ne oldu?
Şimdi öncelikle ben top oynadım evde, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Ondan sonra top masanın altına kaçtı. Ben de tam aldıktan sonra ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Ne oldu?
Masa çöktü, kafamdan düştü. Ondan sonra bu hale geldi.
He, sen de küçüldün. İçine göçmüş ya.
Tamam hadi sen.
<chuckles>
Hanımefendi sizin burada işiniz bitti. Gidebilirsiniz. Gidebilirsiniz.
A! Ya bu hanımefendi de acaba bunu da mı işe alsak Ece? Şey verir bu da kasada.
Ay, evet tamam alalım.
Kasacı yapalım mı?
Tamam. Şöyle her şey tamam.
Tamam.
Pizzalar tamam. Ondan sonra normal kuru şeyler tamam.
Evet.
Fasulye gibi cipsler her iki tarafta tamam.
Ana! Beni nereye götürüyor acaba? Hıh. Ece, Orçun şeye gitsin mi?
Tamam.
Allah!
Bakkalımız tamam. Her
Tamam. Orçun!
Bakkalım tamam.
şeyimiz hazır.
Orçun, biz yeni böyle depoya bir şeyler sipariş etmiştik.
Efendim.
Tırla gelecekti. Gidip onları karşılar mısın?
Evet Orçun.
Malzemeler gelecek.
O ne?
Evet evet.
Tır. Hı? Tırı karşıla Orçun. Tırla malzeme gelecek. Hadi git karşıla.
Hadi git Orçun.
Tırla.
Hadi sen de deden kadar olamazsın. Hadi git git git.
Aha. Allah! Stop. Geçemezsiniz. Orçun stop var. Nereye geçiyorsun? Heh, go.
Ay bir şey olmaz.
Ha.
Geçebiliriz.
Senin hiçbir şey yok zaten. Tamam. Her şeyimiz tamam.
A!
Dış görünüşünü de kontrol etmem lazım.
Dede bütün malzemeleri burada unutmuş ya.
Ay evet ya.
Ben şu arabaları buradan çekeyim Ece, sen şuraya bir tane şey falan, kurdele falan tak, böyle açılış töreni yapalım.
Tamam tamam.
Çiçekler süsleyelim dışarıyı. Olmaz böyle.
Tamam tamam yaparım. Dur bekle.
Tamam.
İlk önce her şeyin tam olduğuna bakmamız gerek.
Tamam. Tamam.
Aa, abone ol yazıyor. Abone olmayı unutmayın. Tamam bu taraflar da tamam. Ondan sonra bu taraflar da okey. Her taraf güzel. Sonra şuralara bakayım.
Heh.
Buradan yine giriş var mı?
Ece ben şu araçların kaldırılmasına yardım ediyorum.
Var.
Orçun dede ya. Heh.
Tamamdır.
Tamamdır.
Tamam. Şimdi buraya bir kurdele koyacağım.
Şimdi çok iyi oldu.
Hemen şöyle kurdeleler, çiçekler.
Evet.
Hop.
Kurdeleler, çiçekler falandır.
Bakayım.
Filandır. Hop.
Ben de açayım.
Orçun. Heh, sen yedek malzemeleri taşı. Oo, güzel oldu. Güzel oldu.
Şimdi bunu şöyle yapsam.
Tamamdır.
Heh. Şöyle yapalım. Tamam.
A! Kaygan zemin diyor. Dikkat edin diyor. Kaygan zemin. Buraları yıkıyor.
Aa, tamam tamam.
Tamam.
Dikkat ederiz.
A, bak. <chuckles> Nasıl kaydı? Kendi dikkat etmedi.
Abo.
Hay Allah'ım yarabbim.
Ay kendi dikkat etmedi. Bize söyleyene bak.
Evet. Ay çok güzel oldu. A, harika bayıldım ya. Değil mi? Çok güzel oldu.
Ay evet çok güzel oldu var ya. Aşırı tatlış oldu bence.
Hı hı.
Tamam. Oldu.
Evet.
Ay düşmeyin, kalkın kalkın. Ya bence tören aşırı güzel olacak. Her şey tamam. Şimdi tırdaki eşyaları yerleştirecektik. Orçun tır gelmiş mi?
Evet. Orçun gel. Tırı açsın.
Oo gelmiş.
Bakayım açayım şöyle.
Orçun ne dedin?
Ana! Orçun'un sesi gitti gene. Bir şey diyeceğim Ece. Gel biz kendimiz bunları alıp alıp. Ha? Ne dersin?
Tamam tamam öyle yapalım bence. Orçun ne yapıyor?
Aha.
A!
Heh, çok şükür.
He.
A!
<chuckles> Heh, tamam. Allah! Herkes binince lan ona Orçun yanlış arabayı getirmişsin.
Oo.
Bu ne?
Yanlış araba, dur hemen getiriyorum.
Allah!
Şöyle, şöyle, şöyle.
Allah! Ece beni gördün mü yere nasıl düştüğümü?
Ne görüyorum ben böyle ya? Hı, tamam.
Heh, tamamdır.
Şimdi ben taşımıyorum. Kutuları siz taşıyorsunuz. Hadi bakayım.
Tamam.
Kutuları taşıyıp depoya
Taşırız.
Daha yakın yapayım da şöyle.
yerleştireceksiniz.
Daha yakın yapayım.
Evet, bir saat yürümeyelim.
İçine girseydin.
Tamamdır.
Ondan sonra tamam. Her şeyi...
İçine mi girmek istiyorsun? Tamam.
Ya hayır hayır ya. Aa, marketimi şey yapma şimdi.
Şaka. <chuckles> Orçun.
Kutular
Ama içine girmedin.
Allah'ım.
buradan çıkıyor. Şu kutuları kaldır buradan. Aleyna'cığım gel. Şunu kaldır.
Efendim. Heh.
Biraz daha bu tarafa çek. Çünkü dışarıdan gözüküyor.
Ama onu ben koymadım ki oraya.
Ne?
Ben koymadım onu oraya Ece.
Bunu kaldır o zaman.
Ben koymadım.
Ya, ya bu arada size bir şey söylemeyi unuttum.
<chuckles> Ben koymadım. Galiba Bilge koydu.
Aa.
Heh.
Bu market sanki değişmiş gibi geldi de bana. Yok ya, değişmemiş,
Allah'ım ya
Yok
değişmemiş.
Rabbi ya Resulallah ya.
yani Orçun ya. Sabahtan beri ne diyoruz Orçun?
Biz
Allah'ım ya Rabbim ya
He.
sabahtan beri kuşlar hakkında konuşuyoruz ya Aleyna.
Resulallah ya.
<laughs> Yani Orçun ya.
Allah'ım. Aha. Dur, gene
Yani.
Nasıl yani?
geçemiyorum.
Ya siz
Market mi değişti?
Hıh, geç.
bence bir kasiyer olun ya. Sürekli bize go stop go stop go stop go stop go stop go stop.
Ama çok tatlı go stop go stop. Gene kaydı bak. <chuckles> Ya.
Abo. <laughs> Ay yine
Ay.
Bir şey diyeceğim.
kaydı. Her şey okey.
Heh.
Orçun ne diyeceksin?
Bir şey desem mi size?
Ne?
De, de. Heh.
Bugün günlerden neydi?
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Ay. <chuckles> Cumartesi Orçun.
<gasps>
Cumartesi.
Cumartesi.
Cumartesi mi?
Aa bu arada sizler
Hayır, olamaz.
Evet.
yeni gelen Rockstar'ı falan duydunuz mu? Hadi gelin Rockstar'a gidip kendimize kıyafet alalım.
Evet, bizim şey açılana kadar Rockstar'a gidelim. Ece, şey de var bugün.
Efendim.
Arıgillerin videosu.
Aa evet. Arkadaşlar Arıgillerin videosunu izlemeyi unutmayın ya. Babama çok komik şeyler yaptım. <laughs> Hemen aşağıdan izleyebilirsiniz.
Bilge'nin doğum günü videosu var arkadaşlar, mutlaka izleyin.
Evet arkadaşlar, Bigoş'un doğum günü videosu tam 5 yaşına girdi. Bilge'nin en sevdiği sayı biliyorsunuz ki. Bakın Rockstar'da bu şekilde olmuş arkadaşlar. Bence çok güzel. Buradan kıyafetlerimizi bu taraftan giyinebiliyoruz falan. Aşırı güzel olmuş. Bildiğiniz yani tam bir alışveriş merkezi.
O, değişmiş ha.
Hemen bankaya da gidelim.
Çok güzel olmuş, evet.
Bankanın renkleri de bu şekilde oldu arkadaşlar. Hemen şu kredi kartını da alıp üst kata bakayım, geliyorum.
Bak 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 buraya bak.
Bakın burası bu şekilde. Aleyna'nın videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Aleyna'nın videosunda bunların her şeyini gösterdik.
<chuckles>
Şu anda böyle direkt içine girip çıkıyoruz. Ama Aleyna'nın videosunda her bir tarafı 10 dakika harcadık arkadaşlar ya. Hemen şöyle gelin gelin gelin.
Vallahi mıncık mıncık mıncıkladık her yeri. Her yeri mıncıkladık.
Evet, her tarafa mıncık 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 bir şey yaptık arkadaşlar.
Çok sever.
Evet, sizler de burada
Orçun tırı
<chuckles>
bizim marketimize gelmeyi unutmayın.
kaldır.
Hemen şöyle
Orçun koltukları
Ya.
gelin gelin.
kaldır.
Automalı da gösterelim
Neredesiniz?
Al.
arkadaşlara. Hemen koşun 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 koşun.
Ha, otomol mü? Evet.
Arkadaşlar bakın burası dış görünüşten bu şekilde. Bence aşırı değişmiş. Bakar mısınız? Burası böyle miydi be? Burası böyle miydi? Aa, kahve çok severim. Hı.
Bir şey diyeceğim.
Gerçekte çok sevmem.
Efendim Orçun?
Bir yerler mi değişmiş? Ha, şaka yaptım.
<chuckles> Ya öleceğim şimdi ya.
Orçun sen ciddi misin?
Şimdi öleceğim ya.
Ondan sonra arkadaşlar bakın buralarda bu şekilde oldu. Aleyna'nın videosunda dediğim gibi inceledik. Ay bakın burası açılıp kapanıyor değil mi? Vıy, geçtim. Hemen şöyle. Aleyna oy, ne yaptın ne yaptın? Ya ne yapıyorsun ısırı?
Ece, sevdiklerimizden gelen çiçekleri koyuyorum. Bir sürü çiçek geldi.
Ha? Oo.
Baksana.
O!
Ay, açılışımıza özel çiçek göndermişler.
O!
En çok da şeyler gönderiyor. Nedir onun adı? Bizi sevenler, abone olanlar gönderiyorlar. Bir tane. Tane. Nereye koyacağım ben bunları?
2 milyon tane.
Evet. Oo, 2.202.000 hatta. Üf, bir sürü.
Arkadaşlar abone olun, 3 milyon olalım lütfen.
Tamamdır. Çok güzel oldu. Oh, artık hazırız.
Bence de çok güzel oldu. Artık hazırız. Sizler de açılışımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel oldu ya. Ay çok güzel.
Evet. Yeni bakkalımız hayırlı olsun ortak.
O zaman evet arkadaşlar, yeni bakkalımız hayırlı olsun. Sizlere de şöyle bir gösterelim bakkalı. Sizler de bizler için puanlayın, tamam mı? Hemen içeri giriyorum. Bakın içerisi bu şekilde.
Ana.
Şöyle burada ekmeklerimiz falan var.
Ana. Ece gel gel.
Ne oldu? Ay.
Daha önemli bir şey var. Burada bir peri kızı var ve ağlıyor.
Aa, neden ağlıyor?
<gasps> Olamaz.
Bilmiyorum. Peri kızı neden ağlıyorsun? He?
Neden?
Aa, bilmiyorum ki. Dur bir kucağıma alayım bakayım.
Aa.
Gel sırtıma. Bakayım kabul edecek mi? Kabul etti. Aha, mutlu oldu.
Tamam gel gel, sana bakkaldan çikolata verelim. Arkadaşlar hatta ben size şöyle göstereyim.
Gel sana çikolata verelim.
Bakın içeri giriyoruz, tamam mı? Şurada yine sepetlerimiz var. Burası bizim neyimiz? Bakery neydi arkadaşlar? Ekmekçimiz. Ekmekçimiz, taze taze fırınlarımız görüyorsunuz şöyle.
Fırın, evet.
Burada muffinlerimiz de var. Arkadaşlar ondan sonra burada pasta var. Geri kalanını şöyle göstereyim hemen hızlıca. Çünkü açılışımızı yapmamız gerekiyor. Bakın işte bu şekilde. O zaman açılışımızı yapıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırız. Neyle açıyoruz? Heh.
Fışık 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 fışık.
Hazırız.
Woohoo!
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu şenlik olsun.
Hayırlı olsun. Arkadaşlar yorumlarda hayırlı olsun yazmayı unutmayın. Ay şunları kapatalım, bozulacak. Bak bunun tanesi kaç lira?
Evet ya.
Aa.
Süt bozulur, süt bozulur.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar, çok güzel, çok mutluyum.
Çok güzel oldu ya. Bence. Yorumlara yazın arkadaşlar. Beğendiniz mi bakkalımızı?
Evet.
Çok merak ettim, beğendiler mi?
Çok güzel olmuş. Arkadaşlar bu arada hem bakkalımızı beğendiniz mi onu yazın. Hem de yorumlara Rockstar'ı, sonra Automall'ı ve bankayı nasıl bulduğunuzu yazın arkadaşlar. Ve kaç puan verdiğinizi de yazın. Her şeyi yazın arkadaşlar. Her şeyi yazın. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun.
Biz de okuyalım.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bye bye.